Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şöyle benim en iyi pandama ne giydirdim. Tabii ki de mini etek. Aslında bu benim küçüklüğümden kalma etek değil, böyle büyüktü. Yine de böyle büyük oldu. Ama annem kesti, dikti ve bu hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. Aslında bebekleri de giydirebiliyoruz. Ama tabii bugün de böyle oldu. Pandama giydirmek istedim. Şimdi videomuza geçelim. Panda tiyatrosu. Aa, elbiseyi nasıl yapacağım? Ben elbise seçilmemeliydim. Bu dans etmiyor. Evet. Yuuu. Malımlar söylemiyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, yolumu geri alıyorum. Çok güzel bir şey. İkinci şarkı geliyor. Ama bu tehlikeli şarkı. Başım belada. Evet, şimdi bugün tehlikeli şarkı geliyor. Ay. Ay. Dın. Dın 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 dın. Ben uçamıyordum. Zıplıyordum doğru. Dın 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 dın. Bu iyiymiş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet.
Çok güzel. Sağ ol, sağ ol. Kesinlikle bu gösteriye bir para vermeliyim. Alın paranız. Para yağmuru. Oy. Ne oldu ya? Dın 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 dın. Evet. Pandalar Diyarı'na abone olmayı unutmayın zaten. Barbie videosu gelecek ama 100 abone olursa. Bugün bir şeye baktım, 10 abone olmuş. Birisi beni dinliyor, birisi dinlemiyor. <laughs> Sadece 100, 100, 100 abone gelirse çekeceğim. <laughs> Panda ağlamasana. Gel canım panda. Evet arkadaşlar, panda üzüldü. Lütfen 100 abone olun. 100 abone olunca tabii ki Barbie videosu gelecek ve bu çoğunlukla da panda şey gelebilir. Tiyatrosu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Değer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu kalbimi lütfen tamamlayın. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Öpüyoruz.